Herkese selam. Ee, bir market update ile karşınızdayım. Şimdiye kadar neler oldu bir bundan bahsedelim. Ee, önceki analizlere de tabii bakmanızı tavsiye ediyorum. Hem YouTube'daki hem Twitter'daki. Ee, düşüşten sonra yeni oluşan range'in breakout ile karşılaştık. Ancak bu breakout hiçbir e, sağlıklı geri çekilme vermeden e, buraya kadar gelmişti. Sonrasında beklediğimiz şey en azından buraların alınmasıydı. Burası alındıktan sonra tekrar bir tepki geldi. Ee, ancak buradaki tepkinin buraya kadar sarkmasını beklemiyorduk. Son, en son olarak e, kırk bin sekiz yüz altı gün kapatmadığımız sürece tamamen bir e, dönüşten bahsedemeyiz demiştik ve sonrasında aslında ilk beklediğimiz bearish retest vardı biliyorsunuz. Yani düşüşün pullback'inde buradan tekrar tepki bekliyorduk. Bu açıdan bakacak olursak ilk tepki beklediğimizden biraz fazla geldi. İkinci tepki buraya göre biraz daha sınırlı kaldı. Üçüncü gelişte gördüğünüz gibi neredeyse hiç tepki olmadı ve e, sonrasında bu sıfır yetmiş dokuzun artık destek olarak e, çalışacağını söylemiştik. Ve fiyat buradan yukarıya doğru tekrar higher high yaptı ve bir önceki direncin bile üstünde şu anda e, devam ediyor. Şu anda e, şu yapı tutuyor açıkçası fiyatı. Ve burası hızlandıktan sonra, yani önceki all time high geçildikten sonra fiyat çok daha hızlanacaktır. E, buraya kadar şu anda şu direncin içindeki yapı tutuyor demiştik. Bir saatliğe bakacak olursak e, yapı halen e, range şeklinde devam ediyor. Düşük time frame'de. Bu aslında buradaki range'in iki katı olan ilk hedefiydi. Yani buradaki akümülasyonun hedefiydi. Şu anda buranın üstündeyiz. Önümüzdeki günlerde olabilecek bir senaryo. Burası bir deviation olarak kalabilir. Yani bir salınım olarak kalıp tekrar bu range'in içine dönebiliriz. Ve o zaman hedefimiz e, geç girenleri elimine etmek üzere olacaktır. Buradaki swing low'lar. Buradaki swing low'lar. Bu bir ihtimal sadece. Buradan dümdüz bir ufak bir konsolidasyon sonrası yukarıya devam edebiliriz. Peki alınabilecek aksiyon ne? Ee, bir diğer bahsettiğimiz şey dominanstı. Dominans ne durumda bakalım. Dominans hala düşük. Bitcoin içeriye de dönse, yukarıya da çıksa dominans muhtemelen bir süre daha artmaya devam edecek.
Bu sebeple altlarda e, dibi gördük mü en azından B T C bazında e, henüz görmediğimizi söyleyebilirim. E, bu yüzden swing pozisyonlar için ben açıkçası long kullanırım. Yani birkaç gün tutacağım pozisyonlar için e, long bakmak daha mantıklı gibi geliyor. Yani şu grafiğe baktığımda nereden long'a girerim? Buradaki likidasyonu hedefleyebilirim. Buradaki likidasyonu hedefleyebilirim. E, buralardan long düşünebilirim. Daha kısa dönemli pozisyonlarımda ise ki e, bir süre öncesine kadar tutuyordum. E, ve şuradan bir averajla shortladım ve buradaki tepkiye kadar. Çünkü burada bir görüyorsunuz destek direnç dönüşüm var. Daha önce direnç olarak çalışmış bir bölge. Desteğe dönüştü. İkinci kez ziyaret ve burada range yapmaya başladı. Buradan sonra buranın altına yaptığı her ziyaret artık desteği zayıflatıp tekrar range'in içine dönme e, eğilimi gösterecektir. Dolayısıyla yarın itibariyle daha güçlü bir e, harekete ihtiyacımız var. Bu hareket devam edecekse, yukarı yönlü devam edecekse. E, altlar açısından halen çok iyi durmuyor diyebilirim. Bu hepsi için geçerli değil tabii. Ancak yaşanacak düşüşlere altlar, e, çıkışta eşlik etmeyen altlar düşüşte eşlik edecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Bunu defalarca gördük. Onun dışında e, genel bakış olarak market gayet bullish. Burada alacağımız tepki sınırlı kalsa bile ben fiyatın tekrar yukarı yönlü gidebileceğini düşünüyorum. Ee, ve buradan alacağımız tepkiden sonra önümüzdeki birkaç günkü duruma bakarak bir sonraki hedefin bu civarda olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki e, çok uzun vadeli konuşulabilecek bir piyasada değiliz. Bu sadece bir tahmin, yatırım tavsiyesi değil. E, ama beklentimi özet, özetleyecek olursam, önce buranın altında fiyatın tekrar buranın altına dönmesini bekliyorum. E, bu dönüş olursa ilk hedefler buralar olacaktır. Burada e, geç girenleri elimine ettikten sonra muhtemelen tekrar yukarı devam edecektir diye düşünüyorum. Birkaç günlük daha fiyat hareketine ihtiyacımız var. Şu an çok yeni çünkü. O yüzden biraz daha net konuşmak için birkaç günlük daha fiyat hareketine ihtiyacımız var. Ethereum'da da e, aslında beklediğim hedef e, dört bin civarıydı. Ancak aşağıya doğru bir gidiş olursa e, o da üç bin altı yüzlere kadar e, gevşeyebilir diye düşünüyorum.
üç bin altı yüz küsürlere kadar gevşeyebilir diye düşünüyorum. D X Y tarafında şu anda çok bullish bir yapı yok. O yüzden e, iki hareket bekliyorum burada seviye olarak. Bu Bitcoin'in hareketini de direkt etkileyecektir. En azından rahat hareket etmesini bekleyece-, e, belirleyecektir. Burada beklediğim ilk hareket şu seviyeden. İlk önce buraya çıktığı zaman Bitcoin biraz e, gevşeyebilir, D X'e yükseldiğinde. Ancak daha sonra şurada gördüğünüz yapıyı kapatırsa e, Bitcoin daha rahat bir evre geçirecektir. Önce hangi hareketin geleceğine bağlı olarak e, değişecektir diye düşünüyorum. E, şimdilik bu kadar. Herkese başarılı bir hafta diliyorum. Bol şans.